Bu maç böyle full focus, win'e odaklı falan oynayacağız. Ne alayım? Kanka benim bir kaynım geldi ya. Yalnız Darkin mi yoksa gölge mi ona bir bakalım da ona göre. Geçen Darkin'le oynamıştım sanırım, bir gölge atacağım da karşıya bağlı. Ivern, Yuumi, Kayle. Sanırım bu maç gölge maçı gibi, biraz daha bakacağım. Adamlar yaşatacağı için <laughs> anladın mı? Yani sanırım gölge olsam da birini kesemeyecekmişim gibi hissediyorum. Neden öyle? Ya mide de eni falan al, tam olsun. Tamam abi, adamlar Twitch'i diyor ki Twitch bu oyunu taşıyacak. Olmazsa 16'da Kayle taşır. Bu ne lan? Tankı da aldılar. Her türlü gölge abi. Her türlü gölge. Lor peyniri almıştım. Lor peynirlerini yani açmadan dolapta 3 ay falan bekledi. Bir baktım son kullanma tarihi bayağı varmış abi. Öyle kolay kolay son kullanma tarihi geçmiyormuş anladığım kadarıyla. Ama kapağını yani lor peyniri açıp
Deep down, Rost, I know you're scared I'll
lor peynirini açtıktan sonra dolapta 1-1,5 ay kalırsa ne olur? Ama hani ağzı kapalı yani. Ben tek başıma başlayabilirdim bu arada kurtlardan da, neyse eyvallah. Yardım edin, yardım edin. Aa, Sion midde. Ne yapıyorsun lan? W açtım yanlışlıkla. <laughs> Ya beni yine güldürmeye başarıyorsunuz bir şekilde ya. Ya ben orada Blue'ya saldırıyorum kanka. Gelmişsin alttan channel etmeye çalışıyorsun ya. Neyse arkadaşlar ya. Yine Westmaster bir garip ya. Yazık oldu Ivern'a ya. Neyse redini almıştır paşam. Kanka ona birazcık vurup birazcık yük alalım. Her ne kadar istemediğim yük de olsa. İyisin ha. Koçum. Şunları vergi kestim, haberin olsun. Şimdi bot tarafına gidiyormuş gibi yapıp topa döndüm arkadaşlar. Ivern oraya girmesin diye ama Ivern yani girse de kolay kolay alamaz ama girmesini istemiyorum tabii yani. Hepsini bir anda yutabilir. Bakın ha. Bak gözüküyor şey burada. Allah Allah. Bunu uzakçı olarak sayıyor değil mi? Sardı beni. Uzakçıysa şayet. Aynen. Bota bir gankte patlatıyoruz, işi bitiriyoruz. Şimdi ben Darkin'de bir tane build gördüm. Darkin'e Yoğumu Karabaltalı çok iyi oluyor ama gölgede ne yapıyorlar bilmiyorum. Ben dümdüz Yoğumu gecenin kıyısı Seril de düşünüyorum. Haydi hayırlısı diyorum yani. Ama büyük ihtimalle bu maç yılan dişi alabilirim yani. Karşı takım çünkü beni böyle bir irite etti. Bot lane bu kadar agresif mi karşı bot ya? Ben karşı ormana dalacaktım da neyse bota gidelim. Ya şöyle karşı ormanı toplamaya gidiyordum. Yani dive atamayız gibi geldi bana. Yok abi, skill'lerini şimdi atarsan çok zor zaten.
Flash'a gerek yok. Ya bir hit daha tutardım da gerisi sıkıntıydı. Sonra Twitch Yuumi dalarsa sıkıntı yaşarım dedim ya. Ayıp ettiler ama nasıl kesemediler bilmiyorum. Ya bir flash bir düz vuruş. Ben buradan vergi alacağım abi. Umurumda değil. Bu vergiyi sonuna kadar hak ediyorum yani. Flash attığım için tilt oldum. Minnacık sadece. Neyse 6'ya kasayım. Sonra bakarız. Hazır flashları yokken. Yani inşallah keseriz diyeceğim de. Çok zor kanka ya. Vallahi çok zor ya. Ben anlamıyorum. Ben sadece yük için geliyorum buraya ama bizim Lulu'nun oynayışı ya mesela Master değil, anladınız mı? Ya kimse bana şey yapamaz. Bu adam Master diye. Kanka ben Ivern'a saldırıp gölgemi açıyorum. Kimseyle de uğraşmıyorum. Ah be abi. Burası bayağı tehlikeli. Ya transform olamıyorum. Eğer ki oyunu toptan oynamaya devam etseydim şu an hayvan gibi fark açardım herhalde. Flash yokken dive atmalıyız. Kanka bir ittirin yavaş yavaş. Aferin ya. Ha? Sonunda lan. Sonunda ya. Kedi olalı bir fare tuttunuz ha. Birazcık daha farm alıp şey yapmak istiyorum. Ayakkabıyı tamamlamak istiyorum açıkçası. Şu an galiba başlıyoruz. Ayakkabıyı da bitirdik. Rünlerden de hareket hızı aldım ben. Stacklenen rünlerden. Şu an sağa sola koşup hani Ivern'ı rahat bırakmamam gerekiyor. İşte doğru zamanda doğru yerde olup hem kill hem karşı orman. Şu an tempo bende olmalı yani. Benim istediğim gibi tempo olmalı. Kanka biraz vurman lazım adama. Bir dakika. Yani burası biraz trolldü. Bruh. Nice. Yani bu... <laughs> Vallahi hiç Master Elo gibi değil, farkındayım. Ama okey gibi yani. Okeyiz. Bunu alalım artık ya. Hareket hızı falan diyoruz. Ben bot lane'e bir canavar kesmeye gidiyorum çünkü canım sıkıldı. Lan! Oğlum arkanızdan Ivern geliyor. E gel onlara girelim. Ha olur gibi.
Gel lan buraya Pezo. Ya oyuna daha aktif olmalıyım. Bir orada bir burada şunu bunu kesmeliyim. Ben onu yapamadığım için böyle bir ayar oldum kendime. Bir Yuumi falan var ya dedim, hasar çıkmaz kafasındayım genelde ya. Twitch'i teklemeye. Mid'de de tankları var zaten. Neyse. Ben bir yılan dişimi alsam onu düşünüyorum şu an. Oo. Biter mi kalkanın? W'ye bak. Direkt flash'ı koymalıydım Qiyana'nın ultisine. Siz sanıyorsunuz ki ben Ivern'ı kesemedim. Nerede lan? Ya adamı daha geç kestiğim için <laughs> daha iyi oldu yani. Alayım da rahatlayalım artık. İlk ejderi çok geç almışız ya. Let's go, artık daha hızlıyım. Harbi bayağı hızlandım ha. 40 saniye içerisinde Dragon'dayız. Rahat yetişirim bu arada. Let's go. Yılan dişinden vazgeçiyorum. Pezo'yu bir yakalayalım ya. Hayırdır anasını satayım ya. O kadar içine girdim. Ne yaptın o adama manyak? Ya Fiora için birazcık yürüdük de olmadı sanki ya. Neyse Fiora ölmezse okey ya. Çok okey değil ama okey diyeceğim yani. Ya dönemezler oyuna ya, yok artık. Ya adamların tek kazanma koşulu Twitch. 16 level'da da Kayle olacak. Ve Twitch'e oyun oynatmadık yani. Sadece bir 900 gold falan verdim az önce, o kadar. Uçuyorum ya, let's go. Twitch'in flash'ı yok bu arada, go. Helm ultisi falan da yok galiba. Çok derin. Erken çıktım. Alın onu. Nice. Twitch'in canı bir anda nasıl fullendi? Mid'de bir alamet patlaması daha. Aha. Ne yapıyor takım? Aha. Kayle ultisi geldi. Nice. Ne oldu? Bana kadar nasıl geldi manyak psikopat ya? Kanka. Yuumi ne yapıyor lan? Yuumi'nin mi bu olay? Yuumi yüzünden mi böyle yani? Base'ini bozarsam. Güzel base bozma oldu. Doğru zamanda girersem hallederim.
W görmediniz. Galiba gireceğim. Lulu burada beni bekliyor garibim, yazık ya. Bunun yanına kaçabilirmişiz. Benim W'dan mı patladık yine acaba? Neyse. Bu arada Dragon ve Baron oynamamız lazım. Bu arada go Baron or Baron and or GG. Baron'u alıp bitirmemiz lazım yoksa Twitch başlıyor yine yani. Başlayacağım sana da. Aynı hatayı bir daha yapmayalım dedi. İçinden geçti adamın. Niye coştum yine bilmiyorum. Güzel W. Bence 4-1 yandan ittirmeye devam etmemiz gerekiyor. 1-3-1 kesin lazım. 1-3-1. Yani Kayle, Twitch, Yuumi hepsi yan yana olamaz, Ivern falan. Bana sıkıntımız var. Oğlum inhibitörleri de almamız lazım. Yani base atmayın abi. Yani hiçbir şey yapamadık ki Baron buff'ınla. Denesek mi ya? Çok güzel oldu. Ya oyunu <laughs> kaybedeceğiz bu arada. <laughs> Biz böyle dalgasını oynadık bu kadar da sanırım GG'yiz artık. Gidiyor oyun yavaştan. Şu Baron buff'ı bitmeden hadi inhibitörleri alın. Yoksa kazanamayacağız. Ya 3 inhibitör yoksa GG yani. Yok, Kayle var yanında ya. Yaşadım. Oğlum inhibitörleri alsanız da niye savaş istiyorsunuz? Tamam. Üçünü aynı anda aldık. Okay, not bad. Yani inhibitörlerle kesin kazanmamız lazım. Başka şansımız yok yani. Ne eşya alacağımı bile bilmiyorum. Öyle tıklamışım yani. Yılan dişi alırım. Ben seriden base'e gidiyorum ama base'e gitmenin pek sırası değil. Yani Kayle, Twitch temizleyecekler. Nasıl kazanacağız maçı oğlum? Sanırım kazanamayacağız ya. Baskı kurmaya devam etmeliyiz arkadaşlar. Hadi base at. Abi niye base atıyorsunuz? Abi base atma. Şaka yapıyorsun. Base attılar. Adamlar kasıyor oğlum. Base niye attılar? Değer mi? <laughs> Oğlum şu an oyunu bitirmemiz gerekiyordu. Bütün minyonlarla baskılar varken. <laughs> Baron alıp CJ öyle yapacakmışız arkadaşlar. Sen challenger olmuş adamsın, yenersin, rahat ol diyorsun. Takımın yaptığı hareketlere bak arkadaşlar. Yani hani benim challenger olmamla bir alakası yok. Adamlar triple inhibitor farmlıyor.
Çok sevom seni valla, çok yakısıklısın, kızlar peşini bırakmıyordur.
Selim sen ne diyorsun? Elimi sallasam 50'si. Kızlar gerçekten peşimi bırakmıyor. Dedi ve elde var sıfır. Hayaller hayatlar diye yorumladım. Uçuyorum. Allah için şu minyonları bufflayın da. Artık hadi ne olur bitsin maç ya. Ivern'a mı girsem bir anda?
Huu! Zınk! Bir tane kill bana bırakın lan. Oyun bitmedi diyor. 7 kill'le adamlar 31 dakika oynadı oyunu. Muramana niye almadım? Tercih meselesi Muramana bence. Ona göre oynuyorsun. Yani eksi 3000 gold, yani onu sen karar vereceksin. Ya daha late'e gitmezdi maç. Bu arada D4'ten D2'ye de salladı bize. Maç daha late'e gitmezdi gibi ya. Daha ne late'e gitsin, herkes full build. Hayır, yanlış build yapmış bence. Bir de az önce öldü, ulti falan basıp adam akıllı oynasaydı kazanabilirlerdi. Yanlış yaptılar. Bizim Qiyana lose aldı mı abi daha? Master'a çıkmış adam. Oğlum adam Qiyana build'i bulmuş bir tane Gale Force'lu tahsildarlı. Adam üst üste 6 win alıp Master'a çıkmış build'le, anlamadım ya. Adam normalde aptal aptal lose alıyormuş böyle. Adam yeni bir build bulmuş kendine. Gale Force. Yana keskin sağanak. Helal olsun, Master'a çıkmış adam. Valla adam normalde deneyip buluyor. İki maç üst üste geldi şimdi bize, iki maçtır. Orada fark ettim ben de yani keskin sağanakla herhalde W güçlendirmeli tak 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 vuruyor böyle. Gale Force ekstra bir atılım falan anlamadım. Hem tek atıyor hem düz vuruşlarla dövüyor galiba. Ya ben hala çok güzel bir build olduğunu inanmıyorum. Yani kimse bana inandıramaz. Bana saçma geliyor. Bir K canım var, bir koysam ölürsün kafasındayım yani.